Buyurun.
Merhaba. Tesisatınıza bakmaya geldiydim.
Ben kimseyi çağırmadım.
Dur kızım ya. Tanımadın mı beni ya?
Osman?
Az daha bağıraydım bari, aşağı mahalle duymadı ya.
Bu, bu halin ne?
İçeride anlatayım ben sana. Gel kız.
Ya Osman bir acayip olmuşsun ya, böyle bıyık falan.
Ne yapayım yavrum? Baban yüzünden böyle şekilden şekile giriyoruz işte. Gel sana bir sarılayım.
Olmaz Osman.
Niye ya?
Ya böyle kimse yok falan, bir garip oldum.
Ha. Neyse. Zaten bir iki güne karım olacaksın artık.
Nasıl yani?
Evet. Yıldırım nikahı yapacağız. Çabuk kimliğini ver.
Yıldırım nikahı mı?
Evet. Ya ne yapalım, bu köprüden önce son çıkışımız yani. Hadi ver kimliği.
Tamam tamam, şaşırdım ben. Hemen olur muymuş ki o işler?
Vallahi bir iki güne olacak işte. Ondan sonra da ne Mahmut ne de başkası bize engel olabilir. Evleniyoruz yavrum. Oo!
Ya Osman çok tuhafsın ya, böyle başka biri gibi.
Ne demek kız başka biri?
Ya çıkar şu bıyığı hadi.
Kızım sen vitrine değil, iklime bak.
Osman!
Ne oluyor ya?
Babamın telefonu evde unutmuş.
Ay senin babanın telefonun da yani baban kendisi yokken telefonu olay yaratıyor ya. Nasıl bir adammış bu kardeşim? Kim arıyormuş?
Sana ne, kim arıyorsa arıyor, hadi gitsene git.
Dur, dur ya, nereye gidiyorsun?
Ya git hadi Osman.
Ya dur iki dakika tam bir şey yaparız.
Hadi Osman hadi ya.
Ya dur.
Of, hadi.
Allah'ını seversen iki dakika.
Ya hadi hadi.
Ne olur. Dur ya dur kızım şey yapma. İki dakika.
Hadi. Baba!
Bu kim?
Tesisatçı.
Merhaba. Tesisatınıza bakmaya geldim de.
Mutfağın lavabosu şey olmuştu da tıkanmıştı. Abi sağ olsun halletti.
İyi de kızım niye bana haber vermiyorsun? Böyle yalnız başına. Ne kadar borcumuz?
elli lira yeterli.
Çok yaşa, çok yaşa.
Sağ ol sen de gel.
Vay!
Osman!
Gel lan buraya. Aç ulan kapıyı! Aç! Osman! Lan ölüm benim elimden olacak lan. Osman!
Anam, bu niye burada?
Asım abi ben bir arkadaşımı gördüm, hemen geliyorum.
Can Bey nereye?
Ne işin var lan senin burada? Burası benim evim. Her şeyi hatırlıyorum. İyi, senin kafa yerine gelmiş. Neyse, hadi gidelim. Bizi burada çok görmesinler. Niye? Nereye? Ya Asım geliyor, hadi çabuk parka.
Ne demek kızım dedeme gideceğim?
Öyle dedi vallahi, sonra da koştu gitti.
Allah Allah, dede ne ya?
Ben Memo değilim de demiş.
Ay ne oluyor bu çocuğa Perihan?
Ay aman Melek sen de. Vardır bir numarası yine. Dayısı kılıklı ne olacak?
Hop millet ben geldim.
Ah iti al çomağı hazırla.
Soyadı Demir, adı Yaren, baba adı Mahmut, ana adı Müzeyyen. Evleniyorum sonunda. Erdik muradımıza be. Hoppa!
Oyun bitti desene. Evli evine, köylü köyüne. Evet. Ben de çok özledim babamı, dedemi. Ben de annemi. Burnumda tutuyor. Dayımı, ninemi. Ama ben onları da çok özleyeceğim. Ben de. Ama en çok dedeni. Baban da harbi kıyak adam he, söyleyeyim. Kıymetini bil. Yani çok özlersek değişebiliriz. Yani sonuçta kimse bilmiyor. Evet, yapar mıyız gerçekten? Tabii oğlum, hem de çok kıyak olur. Evet, olur. Asım abi geliyor. Bakayım.
Can Bey. Küçük Bey neredesiniz? Çok korkuttunuz beni.
Ya buradayım işte.
Hemen eve gitmeliyiz. Bir daha böyle kaçmayın lütfen.
Tamam, kaçmam.
Nerede kaldı bu çocuk ya?
Aman gelir o, gelir şimdi.
Ha?
Ya çok acıtacak beni ya. Anne yapmasak mı bunu?
Başka türlü olmaz. Her tarafını iltihap kaplamış.
Ha. Bas bas.
Anca dağılıyor.
Ay, ya, yaktım yanıyorum.
Acıdı mı? Çok mu acıyor?
Yok hiç acımadı. Niye acısın?
Hadi.
Değil mi anneciğim?
Hadi. Bismillah.
Ay, yetti anne yetti. Mahmut Allah belanı versin Mahmut. Aa, su mu döksek üstüne ne yapsak?
Dayan ablam dayan. Getireyim mi su sen? İç, içmeye götüreyim.
Su dökün üstüne. Ay. O...
Hadi geçmiş olsun hadi.
Tövbe yarabbi ya.
Uh.
Ne yapsam ben biraz havalandırsak mı biraz ya? Cayır cayır yanıyor.
Hmm, oh dedeciğim çok özlemişim çok.
Can Can, ne oldu böyle? Daha bu sabah beraberdik.
Olsun, ben yine de çok özledim.
<laughs> Oh canım.
Can Bey, babanız gelmeden lütfen üstümüzü değiştirelim mi?
Mademoiselle.
Oui.
Comment allez-vous?
Je vais bien, merci.
Düzeldi, vallahi düzeldi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Altan.
Babacığım.
Oğlum.
Bizi çok özlemiş.
Hoş bulduk. İyi siz? Vay be. Özlemişim buraları.
Ulan bak bu hafta oynamadık gelmiş sarı kıza. Annem kusura bakma sana da böyle biraz bir tarafım dönmüş gibi oldum ama.
Allah Allah. Yüzünden ne hayır gördük ki arkandan göreceğiz o.
Nereye anne?
İlacımı alacağım, ilacımı.
Vallahi.
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana ya.
Heh, geldi seninki.
Ya yengeç mi?
Geç bakayım.
Yengeç gibi kıstırdın bir bırak ya.
Geç şuraya, geç. Bu kadın öldü meraktan.
Eve geliyoruz. Karşılama komitesine bak ya.
Lan otur aşağı çakal. Gelmiş burada eşkıya gibi barbar. Otur.
Oğlum, ben seni merak ettim. Neredesin?
Annem çok özledim, çok.
Dur yavaş.
Hani lan öyle görmemiş gibi.
Yalakalık yapıyor, yalakalık. Kim bilir ne halt karıştırdı gene de böyle yolunu yapıyor şimdi. <laughs>
Bizim yolumuz düz gitmese de bizde bir yamukluk olmaz nine.
Vay yavrusu çaklar.
Sen Çiğdem'e benim dedem var, babam var, ben dedeme gidiyorum demişsin. Öyle laflar etmişsin.
<coughs> Ben mi?
Yok ben. Ben etmişim. Senden başka bir tane daha var mı oğlum?
Sen öyle san dayı. Ya ben onunla anca maytap geçmişimdir ya. O da yemeseymiş sokayı.
E hadi gözünüz aydın. Bu oğlan fabrika ayarlarına geri dönmüş yani.
Dayım benim be!
Ay, ay, dur lan!
Oğlum!
Sıpa! Delik oğlum benim.
Yavaş, yavaş.
E, Oğlum! Memo! Kudurdu.
Dayı ne oldu ya? Şanzımanı mı kaydırdın sen?
Bak laflara bak. Oğlum Mamut vurdu yalan hatırlamıyor musun?
Ne?
Sahte sahte gülüyor bak bir de benim asabımı bozma lan. Vallahi ters döndürürüm seni ha. Beynini akıtırım ha gözünden ha.
Yavaş artık tamam ya.
Osman!
Çocukla çocuk olma oğlum.
Hayır.
Ha, düş.
Delik yetmiyormuş gibi. Bir de bu zalim anam geldi dağladı iyi mi orayı böyle?
Ne? Dağladı mı? Şu kovboy filmlerinde sırlara yaptıkları gibi.
Ben sığır mıyım lan? Ben sığır mıyım? Dayımla nasıl konuşuyorsun? Vallahi silkelerim seni ha.
E yani <laughs> benzemiyor da değil yani.
Ya yeter hadi acıktık gelin de yiyelim.
Hadi hadi hadi.
Ne? Al vallahi bağlarım seni ha. Düğüm kalırsın.